Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, üzerinizde bayağı göz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Sanki böyle içinizi şişirmişler. Evet sevgili dostlarım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlarım. Burada ilk gördüğüm sanki böyle uzun süredir beklediğiniz bir haber var. Ama sanki bu beklediğiniz haber beklediğiniz yerden değil de farklı bir yerden bir haber gelecek. Sanki işle, ticaretle ilgili bir haber gibi. Yani bu ama uzun süredir beklemişsiniz bu haberi, onu söyleyeyim. Bu haberin gelmesi çok yakın. Evet, bir de böyle toplu bir parayla ilgili yine bir konuşma, bir görüşme olacak. Burada toplu bir para duruyor. Artık mal mı, miras mı, ev mi, araba mı bilmiyorum ama bir parayla ilgili bir konuşma var. Ama şöyle söyleyeyim, bakın. Masanın başında insanlar var. Ama burada sanki anlaşılamıyor ve kalkılıyor. Yani demek ki burada çekişmeli bir olay var diyebilirim size. Yani bu şekilde söyleyebilirim ama sanki bu toplu paranın gelişiniz biraz daha sanki böyle süresi var gibi diyebilirim. Evet, burada kariyer hayatına odaklanmış bir insan var ama şöyle söyleyeyim, kendinizi böyle yalnız hissediyorsunuz ama bu kariyer alanında kendinizi nedense yalnız hissediyorsunuz. Yani buradaki sanki size destek yok gibi. Artık çalıştığınız ortam mı, okuduğunuz bir ortam mı bilmiyorum ama bu kariyer şeyinde sanki böyle size destek değil de köstek olan insanlar olmuş gibi diyebilirim. Ama bu kariyeri istediğiniz yere getireceksiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, burada bir kişiye bayağı böyle bir destek veriyorsunuz. Sanki böyle onu iteleyerek bir iş yaptırmak istiyorsunuz. Yani burada o insana bayağı böyle yardımınız, desteğiniz, iyiliğiniz olacak diyebilirim. Yani buradaki inşallah hayatınızda yardım ettiğiniz insanın dualarını alarak güzel yerlere gelirsiniz. Yani burada bayağı yardım ettiğiniz bir insan var. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet.
Burada ya sanki böyle bir şöyle söyleyeyim. Sanki bir imza olayını bitireceksiniz. Artık bir evlilikle mi ilgili, iş anlaşmasıyla mı ilgili bilmiyorum ama bir imza olayı bitecek, onu söyleyeyim öncelikle. Bir de ortada bir yüzük duruyor. Yani burada ortada duran yüzük sanki böyle yeni bir evlilik mi yapan ya da ikinci evliliğini mi yapacak olan birisiyle ilgili olabilir. Evet, kardeşler, burada kardeşler ama kalabalık bir kardeşler böyle hani bilmiyorum hani böyle bir araya geliyorlar. Kardeşlerin bir araya gelmesi gibi bir şey var. Bir konu halledilecek. Evet, laflar, laflar, laflar. Arkanızda sanki böyle sizi sürekli takip eden laflar, sözler, yani böyle size ulaşamıyorlar ama arkanızdan inanılmaz merak ediliyorsunuz ve ne yaptığınız, ne ettiğiniz merak ediliyor sanki. Böyle bir sürü dedikodular, laflar ama size ulaşamıyorlar. Sanki sizi merak ediyorlar, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, sanki bu şekilde hayatınıza giremiyorlar ama sizi gerçekten merak eden insanlar var. Dedikodunuzu yapan insanlar var. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani sizle alıp veremediklerini bilmiyorum ama bir çekememezlik var gibi. Evet, bir de uzun bir yolculuğunuz, uzun bir yolculuk var. Bayağı uzun bir yolculuğunuz olacak. Sanki bu yolculukta yani böyle bir şeyleri halledeceksiniz. Bu uzun yolculuk bilmiyorum, belki hani aramızda şoför falan vardır. Böyle uzun yolculuklar bu şekilde de olabilir. Çünkü bu uzun yolculuk da böyle maddi bir kazanç olacak sevgili arkadaşım. Yani bir maddi kazancın olacak diyebilirim. Bir şeyin de içinde ukde kalmış, yarım kalmış, önüne sanki bir engel gelmiş. Yani böyle yapmak istediğin bir şey hakkında sanki böyle adım atamamışsın. Yani artık zaman, mekan, yer mi oluşmadı bilmiyorum ama sanki böyle istediğine ulaşamamışsın gibi ama vazgeçmemişsin de yukarı doğru bakıyorsun. Ben hala vazgeçmedim, o istediğim şeye ulaşacağım dediğim bir şey var. Evet, bir kuş, bir haber, bir haberim var. Artık bu haber beklediğin bir haber mi? Yani istediğin bir haber mi yoksa hiç istemediğin bir haber de olabilir. Çünkü burada biraz soru işareti görüyorum. Bu gelen habere sanki biraz güvenmiyor gibisin. Ya da gelmeyecek diye mi düşünüyorsun? Bunun için mi bu şekilde görüyorum bilmiyorum ama sanki burada o haberle ilgili kafanda soru işaretleri var diyebilirim. Evet, Bir kurdele böyle, kurdale böyle sürükleyerek götürüyorsunuz. Bir konuyu kafanızdan atamamışsınız, peşini sıra böyle, sıra böyle iz bırakarak götürüyorsunuz. Yani senin içinde çözemediğin, şüphelendiğin bir şey mi var bilmiyorum ama bırakmıyorsun yani. Evet vazgeçtim, bıraktım, düşünmeyeceğim, takip etmeyeceğim ya da şöyle böyle diyebilirsin ama hala içinden bırakamıyorsun. Yani peşin sıra sürüklediğin bir olay var diyebilirim. Evet dostlarım, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada kocaman bir kova var ve kovanın başındasın. Sanki bir şeyleri hayatından böyle süpürüp o kovaya dolduruyorsun. Yani bunlar benim hayatımda belki olmaması gereken şeyler gibi. Anladınız mı? Bu duygularınız olabilir, yükünü taşıdığınız insanlar olabilir, İş hayatınızla ilgili büyük sorumluluklar olabilir. Sanki o kovaya hepsini doldurup ve kapağını kapatacaksınız. Yani ben artık kendi önüme, yoluma bakacağım dediğin bir olay gibi sevgili arkadaşım. Yani burada bazı şeyleri artık hayatından siliyorsun, süpürüyorsun ve temizliyorsun. Evet, burada da bakın elinizde bir keser var. Artık böyle bir inşaat işiyle mi uğraşıyorsunuz, inşaat olayım var yoksa, ama burada keser güçtür, kuvvettir. Bir kuvvetlenme yaşayacaksınız. İlla ki hayatınızda inşallah güzel şeyler olur. Evet, burada da bir balığınız, sanki uzun süredir beklediğiniz ama gelmeyen bir kısmetiniz kapınızın önüne geliyor. Yani burada hayatınızda bir güzel değişim olacak, onu söyleyeyim. Bir kısmetiniz, bir nasibiniz, bir değişiminiz var. Evet, iki tane ayrı yerde kalp var. Sanki aşk hayatınızla ilgili daha önce de böyle gitgeller olmuş gibi ama sanki böyle bu aşk hayatınızla ilgili bir toparlama yaşayacaksınız. Bir güçlenme olacak. Yani bu artık sanki böyle son bir karar verilecek. Hani bu gitgeller bitecek gibi aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olacak inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.